Merhaba arkadaşlar. Şimdi de CSV dosyasını Excel'e çevirme işlemini göreceğiz. Bir tane hemen Excel dosyası oluşturuyoruz buradan. İsmi önemli değil. Geldik. Böyle çıktıktan sonra dataya geldik. Sizde veri yazabilir. Buradan CSV'ye dönüştür dedik. Dosya konumumuzu seç diyor. Geliyoruz masa üstünde yeni klasörümün içinde data file'ım dönüşmüş olan CSV seçiyorum. İşlem uzun sürebilir sizde. Şimdi burada biçimini diyor. Burada zaten gördüğünüz gibi sizde ne olacaksa ona göre ayarlarsınız. Bende kolon tutmuyor. Bunu geliyorum. Semikolon yapıyorum. Gördüğümüz gibi benim istediğim biçimde olduktan sonra Load'a basıyorum. Evet. Excel'e atmış olduk bu sayede. Bunu bir tane de fotoğrafıyla gösterelim. Bu şekilde de görebilirsiniz nasıl yaptığımı. Kolay gelsin.